Değerli kardeşim Serkan kardeşle beraberiz. on beş Temmuz'un dokuzuncu yılında başta Piyade Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halis Demir ve, ve tüm şehitlerimizi rahmet, minnet, özlemle anıyor. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Allah bu ülke üzerinde okunan ezanlarımızı, selalarımızı, özgürce dalgalanan Türk bayrağımızı ve burada mücadele veren kahraman ordumuzu kıyamete kadar koruyup kollayıver. Bu cennet vatana düşmanayı bastırtma. Ezanımızı dindirme, bayrağımızı indirme ya Rabbi. İçimizdeki ve dışımızdaki hainleri kahhar ismi hürmetine kahrı perişan eyle ya Rabbi. Lillahi Teala'l Fatiha. Değerli kardeşim Serkan, Serkan değil mi?
Evet, evet.
Serkan kardeşimle beraber iki lafın belini kırıyoruz. Görüldüğü üzere son durum böyle. Sen de izleyicilerimize bir şey söylemek istersen.
Tekrar arkadaşımın dediği gibi on beş Temmuz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
Eyvallah.
Arkalarında hep dualar ediyoruz. Allah bir daha aynı şeyleri ülkemize, devletimize, milletimize yaşatmasın.
Amin.
Cenab-ı Allah ülkemizi, milletimizi afatlarından korusun.
Amin inşallah.
Bütün ümmeti Muhammed'e selamlar, saygılar.
Eyvallah. Aleykümselam. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin, amin.
on beş Temmuz iki bin yirmi beş Salı. Düzce Merkez Cedidiye Camii önündeyiz. on beş Temmuz'un dokuzuncu yılında başta Piyade Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halis Demir olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet, minnet, özlemle anıyor. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Allah bizleri, bizleri bir daha on beş Temmuz iki bin on altı gibi bir darbe girişimiyle sınamasın. İçimizdeki ve dışımızdaki hainleri kahhar ismi hürmetine kahru perişan eylesin. Aslında ben bugün Halis Vatan sürüşüne çıkacaktım. Düzce'ye lazım olduğum için iş gücüne kazandırıldık yine. O sürüşü biraz daha ertelemek zorundayım. Geç olsun güç olmasın hesabı. Düzce merkez gelemez herkes hesabı. Haloğlu Özkan kardeşimle bizim brother'la takılıyoruz. İki lafın belini kırıyoruz. Çayımız var, çorbamız var. Görüldüğü üzere son durum böyle. Bu bizim Hüseyin dayıoğlu. Sakallı sakallı dayımız maşallah. Allah uzun ömür versin. Burası Düzce'nin Şıralık Mahallesi. Hüseyin dayımızın tekkesi oluyor. Görüldüğü üzere maşallah, subhanallah, Allah uzun ömürler versin, versin, Allah eksikliğini göstermesin.
Keyifleri iyi maşallah. Değil mi? İyi.
İyi iyi.
Maşallah.
Okey.
Aynen. Selamlar, saygılar, hayırlı hafta sonları diliyorum. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi beş Pazar. Ercüment abi bizim şeye baskın yaptı ve <laughs> yüzdüğüm yere. Sonra takıldık geldik şeye, Beyköy beldesine. İki lafın belini kırıp çayımızı yudumlayacağız inşallah. Kesesine bereket, çay ısmarlatıyoruz kendisine. Öyle baskın yapıp gitme işi yok. <laughs> Eyvallah. Görüldüğü üzere son durum böyle. Hocama bir şey demek istersen buyurun <laughs> Ercüment abi.
Hocam seni de bekleriz.
<laughs> Eyvallah. Saygılar hocam.